Münafıktan başkası buğz etmez. Seni sevmeyenler münafıktır, kafirdir. Namaz kıldıklarına bakma. Yalan yere namaz kılıyorlar. Onlar münafıklar. O gün Kerbela'da bir münafık sürüsü vardı. Açık açık da dediler, biz Ali'yi sevmiyoruz. Peygamberimiz dedi, Ali sevmeyen münafıktır. İmam Hüseyin Aleyhisselam zamanın zalimine baş kaldırıyor. Açık açık bunu söylüyor. Medine'den çıkarken Medine'de İmam Hüseyin'i öldürmek istediler. Dediler ya bu Yezid'e biat edeceksin, onu halifen, padişahın olarak kabul edeceksin ya da öldüreceksin. İmam Hüseyin dedi ki ben bunu kabul etmem. Benim gibi birisi onun gibi birisine biat etmez. Yani Yezid'le Hazreti Hüseyin'in şahsi davası yok ki. O yüzden diyor ki benim gibi birisi, benim gibi özgür birisi, onun gibi zalim birisine biat etmez. Ders veriyor İmam Hüseyin Aleyhisselam kıyamete kadar. Zalimlerin düşmanı olacaksınız. Mazlumların yarı yaveri olacaksınız. Babası Ali öyle vasiyet etmiş. Ey evlatlarım, ey beni sevenler, kunu lizzalimi hasma ve lil mezlumu avna. Ey evlatlarım size vasiyetimdir. Ey beni sevenler, ey Müslümanlar size vasiyetimdir. Her zaman zalimin düşmanı olun. Zalime karşı direnin ve mazlumun da avun, yardımcısı olun. İmam Ali'nin haykırışıdır insanlığa. Evladı Hüseyin zalimle birlikte olabilir mi? Zalime teslim olabilir mi? Elbette ki hayır. Medine'yi terk ediyor İmam Hüseyin Aleyhisselam. Medine onun doğup büyüdüğü vatanıdır. Ceddi Peygamberin şehridir Medine. En güvenli yeridir aslında. Ama o zalimler izin vermiyorlar. Terk ediyor. İmam Hüseyin geliyor Mekke'ye. Mekke'de o zaman Yezid'i kabul etmeyenler, Yezid'in zulmünden kaçanlar Mekke'ye sığınmışlar. Mekke Yezid'in hükümetinde değil o zaman. Baş kaldırmışlar. İmam Hüseyin geldi onlarla bir müddet orada kaldı ama baktı ki bunlar hep kendilerini kurtarma peşindeler. Kendi canlarını kurtarmaktan başka hedefleri yok. İmam Hüseyin insanlığı kurtarmak istiyor. İmam Hüseyin bütün Müslümanları, çiğnenmiş kuralları, çiğnenmiş hakkı diriltmek istiyor. Öyle ki bunlara dedi ki burada oturmakla bu iş olmaz. Elbette ki bu zalim sizi muhasara edecek ve sizi öldürecek. O zamandır ki Kufe'den mektuplar geliyor. Binlerce mektup, binlerce mektup. Ey Hüseyin gel. Biz bu Yezid'i kabul etmiyoruz. Ve bu Yezid karşısında bize bir lider lazım. Evet, her zaman adaletli bir lider lazım.
Ama bizim liderimiz yok. Ey Hüseyin, gel bize lider ol. Gel bize padişah ol, gel bize komutan ol. Bakın şurada bir yazı var. Emir Hüseyin, ni'mel emir. Arapça süsleyerek yazmışlar. Padişahım Hüseyin'dir. Ne güzel padişahtır. Dediler gel bize padişah ol ey Hüseyin. İmam Hüseyin direniş için asker arıyor. Direniş için birlikte onunla birlikte olacak insan var. Tamam diyor. Madem beni çağırdınız geliyorum. Kufe'yi ama iyi tanıyor İmam Hüseyin. Bazıları diyor İmam Hüseyin Kufe'yi tanımıyor muydu? Kufe'nin birazı İmam Hüseyin'i sevenlerdi. Onu sevmeyenler de vardı. Biliyor İmam Hüseyin Aleyhisselam. Ama İmam Hüseyin kendi evinde yatağında ölmeyi ar görüyor. İmam Hüseyin Yezid'in zulmünü aşikar etmesi lazım. Onu tanıtması lazım. Bu zalim ne kadar alçalabilir? Bunu göstermesi lazım. Bazıları dediler ki Hüseyin gidiyorsun, aileni götürme, çocuklarını götürme. Dedi ki Allah beni şehit olmak olarak görmek istiyor. Gece peygamber ceddimi rüyamda gördüm. Dedi ki Hüseyin, Allah seni kana bulaşmış şehit olarak görmek istiyor. Senin vazifen şehit olmak. Aileni de esir olarak görmek istiyor. Yoksa bu Yezid'in ne kadar zalim olduğunu insanlar göremeyecek. İmam Hüseyin o zalimin ne kadar alçaldığını göstermek için kendi ailesiyle yola çıkıyor. Tarih tekerrürden ibarettir. Tarih tekrar oluyor. Bugün Gazze'deki zulmü görüyorsunuz. Bütün insanlık görüyor. Bu zalimlerin ne kadar alçaldığını bugün görüyoruz. Bunlar kendilerini mazlum göstermek için 70 yıl çalıştılar. Milyarlarca para sarf etti bu Yahudiler. Yahudi demeyelim, İsrail, Siyonistler. Çünkü imanlı, düzgün Yahudiler de var. Onlara bizim sıkıntımız yok. Biz Yahudi düşmanı değiliz ki. İnsan olan herkes bizim dostumuzdur, canımızdır. Ama bu insanların hakkına tecavüz eden, insanların malını, vatanını, canını, çocuğuna kadar katletmekten geri durmayan bir vahşeti bugün biz gözlerimizle görüyoruz. Bu direnişin dünyaya faydalarından birisi bu oldu ki, bu Siyonistlerin, bu azgınların ne kadar alçaldıklarını gösterdi. Hastaneyi bombalıyorlar, çocukları bombalıyorlar. Ne kadar alçak olduklarını bugün dünya kendi elleriyle gösterdiler. O gün de İmam Hüseyin Aleyhisselam zamanın zalimine karşı onun zulmünü ifşa edecek. Onun ne kadar alçaldığını gösterecek. O yüzden ailesiyle gidiyor.
Ve Kerbela'yı biliyorsunuz, bugün de inşallah tiyatrosunu göreceğiz. İmam Hüseyin'in kundaktaki 6 aylık yavrusuna bile acımadılar. Ali Asker 6 aylıktı. Ona acımadan katlettiler. Evet, bugün de katledilen Ali Askerler var, görüyoruz. Zalim aynı zalimdir. İmam Hüseyin bunu gösterdi. Bu zalimlerin dini, imanı yoktur. Bu zalimler hiçbir mezhebi, hiçbir dini, kimseyi takmazlar. Bunlar kendi menfaatleri için herkesi öldürebilirler. O yüzden kıyamete kadar bir ders veriyor bize. Babasından aldığı dersi, Hazreti Ali'den, Mevlel Muvahhidin Ali Haydar'dan. Zalime her zaman karşı olun, zalime düşman olun ve mazlumun yardımcısı olun. İmam Hüseyin'in kıyamete kadar insanlığa verdiği ders budur. İnşallah tiyatro ekibimizin de bugün sergileyeceği bu kısa sahnede bir damla da olsa o okyanusu görebileceğiz inşallah. Ve bunu da arz edeyim, bu tiyatro ekibi sadece Aşura'da program yapıyor. Hepsi gönüllü. Para pulla hiçbir mesele yok. Her yıl Muharrem ayı girdiğinde her akşam işten çıkıp gelirler, prova yaparlar Aşure gününe kadar. Para versen bile gelmezler. İşi var, gücü var herkesin. Sadece İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı, onun mesajını verebilmek için bu zahmetler çekiliyor. Ve bugünkü program için de geçen haftadan beri her akşam geldiler, prova yaptılar. Ben de gittim, birebir şahit oldum. Başkanımız söylediler, para için bile olsa kimse bu zahmete katlanmaz. Ama bunlar sadece İmam Hüseyin Aleyhisselam için bu program hazırlandılar ve bizi izleyen canlar da İmam Hüseyin için geldiler. İnşallah bizim bu birlikteliğimiz İmam Hüseyin için kabul olur.
Allah Allah.
Allah Teala Ehl-i Beyt'in sevgisini kıyamete kadar bizim ve bizim neslimizin kalbinden çıkarmasın.
Allah Allah.
Allah Teala yolunda sarf edilen bu çabaları en yüce derecede kabul eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.